Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Slendrina'dan tekrardan kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Sizlerin fazla vaktini almadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, şuradan. En zorda, hard'da. Evet arkadaşlar. Tekrar aynı yerdeyiz. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar biraz tuhaf çıktı az önce. Hala kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, bizim karakterin de yavaşlığı hala aynı. Hiç değişmemiş, yavaşlık üzerine yavaşlık. Bomboş. Hiçbir şey yok diyeceğim de belki duvara, duvarlarda vardır. Evet. Hiçbir şey yok, bomboş. Bizim karakter de oh, öyle rahat rahat dolaşıyor ki dersen kendi evinde dolaşıyor. Biraz hızlı hareket et. Kendi evinde dolaşıyor dersen bizim karakter. Zaten maşallah kiminse bura. Bu ne lan? Niye bu kadar geniş oda var? Ne? Ne oldu lan? Bir dursana be. <laughs> Evet arkadaşlar. Tekrar baştan <laughs> başlıyoruz. O da biraz hazırlıksız yakalandık. Tekrar hard'da. Çünkü birden hop diye atlaması vardı, manyak mıdır nedir? <laughs> Neyse, ben de bu sefer buradan gideceğim. Bizim karakter de maşallah çok hızlı yürüyor. Kendi evinde yürüyor zaten. Anahtar. Anahtar yok. Evet arkadaşlar, şeye bir git. Neyse arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bin aboneye ulaşalım arkadaşlar. Bitirmeye çalışacaktık ama bitiremedik. İki kere denedik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.